Derinliğimiz 85-87 metre civarı. İndiriyoruz. Aldı, aldı, aldı. Evet, aldı. Aldı, kaldırıyorum. Evet, aldık arkadaşlar. Oo, güzel bir kuzu. Güzel, çok güzel bir kuzu.
Hadi Cenk abi. Bir dakika abi, şunu çekiyordum.
Özkan. Bıraktı.
Nasıl? Bırak.
Şuna bir elim değsin. Ana balık var bunda. Balık var. Aldı. Aldı. Aldık. Aldık.
Ben bunu çekeyim, dolaşmasın.
Hadi. Evet. Oh, oh. Güzel. Bıraktı gene.
Şanslı ya.
Şunu yapmamız lazım bizim ya. Evet, indi. Sarıyoruz. 1, 2, 3. Vuruş var, vuruş var, vuruş var. Evet, şimdi. Şimdi evet.
Hadi abi.
Evet, bu sefer oturtturduk. Evet, hökle Azores okumayı kombin yapmıştım. Höwk Venice'yi Tanakom'dan, elektrikli Tanakom'dan çıkardım, buna taktım. Manuel denemek istemiştim.
Hadi Cenk abi.
Küçük bir balık ya bu.
Küçük mü?
Sen kepçeyi yedin. Küçük küçük. Büyük bir balık değil bu.
Nerede o? <laughs>
Demiştim o takım.
Balığı alacak demiştin.
Oo, şimdi uyandı balık.
Oh oh.
Yine de güzel alıyor.
Girdi mi yoksa bu ya?
Olabilir. Belki az önce tek kanca taktığımız için, yani tekli kanca taktığımız için kusuyor da olabilirdi.
Belki de. Oh, çok güzel. Benim o yaptığım fır döndülü ölü takım çok iyi.
Ama yatıracağım demiştin.
Dedim.
Çok güzel takım. Ama balığı da bu takımla yatıracağım demiştim buraya.
Dedim değil mi?
<laughs> Çok şükür.
Bugün video gelir mi dedi Özkan. Dedim Özkan gelecek bugün.
Balığı yatıracağım dedi ya. Şöyle şu ortaya yatıracağız şimdi. İnşallah.
İstersen kakışla gir. Ama o da olur ya.
Ama ben demiştim sana.
O olunca bir anda kaldırma da. Bir bak bakalım balığın hareketine.
Tamam. Okey.
Gördün mü hiç?
Daha şu an ayna vermedi daha. Ama demiştim abi sana. 3 şansı var diye. 2 gitti.
Kamerayı verelim. Ekranda görünüyor.
Geldi.
Ne?
Kuzu. Kuzu kuzu. Güzel. Güzel boy. Hadi Cenk abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Patlat abi, bu tarafa patladı.
Dur bir daha bir tur daha alsın. Geliyor. Harikasın. Süper. Al bakalım. Aldık. Ah. Evet. Çak Özkan.
Tebrik ederim abi seni. Güzel bir trofe.
Teşekkürler. Güzel güzel.
Dur abi.
Aldım. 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 Ah, çok büyük bu. Bu çok büyük.
Ben bunu çekeyim mi abi?
Bunu ben çekeyim. Bunu ben çekeyim. Özkan bu çok büyük.
Tamam abi.
Özkan bu çok büyük. Bu 20 kilo üstü bu.
İnşallah abi.
Ah bıraktı. Bıraktı. Taşa sürttü. Geç kaldı. Çok geç kaldı işte. Burada da böyle bir şey var. Lideri kestirdik. Evet. Taşa sürttü. Lideri kestirdim. Çok büyük balık yine kaçırdım. Sağlık olsun. Sağlık olsun da <laughs> çok kaçıyor. Bugünlerde çok kaçıyor. Ah.
Evet. Maalesef bugün kaçan 3. Son 2 haftada kaçan 6. 7. balık.